Ormanın en yüksek ağaçlarının arasında sabahın ilk ışıkları sessizce süzülüyordu. Uykulu dalların arasından geçen güneş yavaşça yere düşüyor, yapraklara renk katıyordu. Uzun boynunu usulca kıpırdatan genç bir zürafa ağır ağır gözlerini araladı. Uykunun sıcaklığını üzerinden silkeleyerek yeni güne uyandı. Henüz çiğ düşmüş çimenlerin serinliği ayaklarının altındaydı. Gökyüzü açıktı. İçinde kocaman bir merak vardı. Zürafa başını yukarı kaldırdı. Gövdeden çok kalp taşıyordu sanki boynunda. Adımlarını ormanın içine doğru yönlendirdi. Önce bir ağaca yaklaştı, sonra bir kelebeği izledi, sonra yoldaki taşlara ve düşen bir yaprağa dikkat kesildi. Her şey aynıydı ama hepsi yeniden gibiydi. O, küçük adımların büyük anlamlara açıldığını sezebilecek yaştaydı. Rüzgar biraz konuşkan, güneş biraz oyunbazdı. O da bu sabahın misafiri gibi değil, bir parçası gibi davranıyordu. Zürafa yürüdü. Bir ağacın gövdesinde hafifçe durdu. Bakmayı öğrendiği için keşfetmeye başladı. Yeni açmış bir çiçeğin rengine, bir sincapın hızlı adımlarına ve uzaklarda uçan bir kuşun süzülüşüne takıldı gözleri. O gün orman bir okul gibiydi ve onun kalbi açık bir kitap.